Ciltte geçici, kaşıntılı, kızarık kabarıklıklar olarak görülen kurdeşen 6 haftadan kısa sürmüşse akut ürtiker, rahatsızlık 6 haftadan uzun zamandır sürüyorsa kronik ürtiker olarak sınıflandırılır. Kronik ürtikerler spontane olarak kendiliğinden veya belli bir sebebin tetiklemesiyle ortaya çıkabilir. Bu sebep sürtünme, sıcak, soğuk veya basınç gibi fiziksel bir nedense bu durumda oluşan kurdeşene fiziksel ürtiker denir. Isırgan otu veya alerjik bir maddeye dokunmakla oluşan kurdeşene temas ürtikeri denir. Kolinerjik ürtiker denen rahatsızlıkta kurdeşenin nedeni egzersiz, sıcak banyo gibi vücut ısısında artış ve terlemedir. Su teması ve titreşim de çok nadir olarak görülen ürtiker nedenleridir. Ürtiker hastalarının çoğunluğu sebebi bilinmeyen şekilde kendiliğinden gelişen kurdeşenler yaşar.